Videomuzu çekelim. Bir hatıra videomuzu.
Hadi. Ben, ben çok küçüküm,
Ortaya biri
Evet.
boyum görünmüyor.
gelsin. Çok
Hemen geliyorum. Toplandık. Fotoğraflar Işıl'dan, videolar benden. Bakın ne diyeceğim kızlar. Geçin şöyle, geçin. Geçin.
Gelin gelin.
Emel'im, Ebru'şum.
Bak geçen bir geçen bir soru sordum, size de soracağım. Sizce mutluluk nedir? Nerededir?
Mutluluk mu?
Evet.
Bence mutluluk e, doğup
Hadi. İnsanın
İçinden gelendir bence.
büyüdüğün yerde mutlu
Hayır, kendi içindedir.
Ha, senin kendi içinde.
insan.
Sen de?
Ya bende de kesinlikle, yani ben arkadaşlarımla bir araya geldiğimde çok mutlu
Alev gel.
Anne, annem
oluyorum.
Çok mutlusun.
Ben Ben söyleyeyim.
Sevdiğim insanlarla.
Ben neredeyse mutluluk orada.
Söyle aşkım. Hayır. <laughs> Hayır. Yerim ben seni. Evet Gülistan.
Ben neredeyse mutluluk orada.
Evet.
İçimde yaşıyorum herhalde mutluluğu.
Gel gel gel.
Her zaman mutluyum Allah'a çok
Şu dışarıdaki adam bir
Necmiye yer.
şükür.
şey yapacak ama.
Çok şükür, Allah eksik etmesin.
Bak bak Jale video çekiyor.
Allah razı olsun.
Işıl biz de çekince. Işıl, mutluluk nerede aşkım?
Buraya gel anneciğim.
Gönlümde.
<laughs> Yerim ben seni. Alevciğim, sence mutluluk nerede?
Çocuklarım.
Sidoş, mutluluk.
Hadi. Bilmiyorum. Nereye kız çok şey yaptın? Sen yukarıda mı kalıyorsun?
Ah, mutluluk. Anlat aşkım. Ne yapıyor robotların? Anlat evde lütfen.
Yapmayın tamam. Hiç kimsenin çantasını ellemiyoruz.
Şimdi bulaşık makinesi, yeri süpüren
Ben.
Anne.
bir robot,
Anne.
Şöyle.
Thermomix'in.
Bunun gibi çıkmış.
Evet, anlat aşkım.
Ben evde çok iş yapıyorum.
Aa anne.
Çok iş yapıyorsun, evet.
Bunun gibi mi çıktı?
Ya hala,
Çamaşır makineyi açıyorum, düğmeye basıyorum.
Anne.
hala.
Kapa kapa çalıştırıyorum.
Alo.
Emel, Emel, Emel gel buraya.
Bir dakika aşkım.
Bunun gibi çıkmış.
Bak bak.
Yerim ben seni. Alata da göster.
Çok yoruluyorum evde.
<laughs> Değil mi aşkım? Yani.
Anne yeter ama.
<laughs> Hayır, ben sizi çok tatlısınız.
Kalimerom gel Kalimero.
Kalimerolar gelin, evet. Kalimero, ben de sizi böyle güzel güzel video çekeyim kızlar.
Yes.
Bence bu daha güzel.
Bu çok güzel oldu.
Işıl bana yolla.
Hepsini, hepsini.
Evet arkadaşlar, böyle mahallemizin...
Jale de yok ki. Yok aramızda var ama yok.
Buradayım aşkım. Buradayım bak, ben kamerayı tutuyorum bak.
Tutma kamerayı. Alev de yok.
Hem kamera tutuyorum hem bak hem fotoğraf çek.
Hem
Büyük, büyük bir başarı. Maşallah, evet kızlar. Sizlerle olmak yine çok güzeldi.
Ben Gülcan'la beni keseceğim.
Hala o ne?
Ben Gülcan.
Hala o ne?
Bütün kızlar
Nereni
Ben Gülcan.
toplandık.
elledin öyle?
Anne vallahi gidelim ama.
Toplandık. Gidiyoruz aşkım. Bütün aşklar yüreğimizde oğlum. Beyinsin sen ya. Ne kalimerosu ya. Kalimero mu kalmış ya?
Ama o anda Kalimero geldi.
<laughs> Ya yumurta, yumurtadan çıkan bir civciv neydi o ya?
Derya bunu karşıya koy kızım.
Yumurtadan çıkan.
Kalimero,
He,
Siyah civciv.
Kalimero, Kalimero.
kalimero biliyorum ben, hatırlıyor muyum şimdi bilmeyen.
Aa, sizin arasında minicik kaldım.
Kalimero girin bakın.
Kalimero gibi kaldım.
Evet. Abi olay sözler, olay sözler bu hatunda.
Evet.
Olay söz, olay kadın bu kadın.
Aa.
Mutluluk neresi?
Necmiye.
Herkes.
Ay.
Adres burada.
Adres belli.
<laughs> Artık adres, adresimizi biliyoruz.
Adres yirmi üç numara.
Evet kızlar, kızlar, kızlar.
Hayır, kaşın gözün ama yüzün yirmi yaşında.
Hepinizi çok seviyorum. Bütün kızlar toplandık. Bugün sesle, aa, sesler de gitti.
Anne.
Hasta hasta yeter bu kadar.
Vallahi, vallahi aşkım.
Hasta hasta bu kadar yeter.